Evet, herkese günaydın dostlar. Savaş ÇÜM'le yüzde yüz gerçek analiz başlasın. Herkese şimdiden güzel bir hafta diliyorum. Saat sabah yedi sıfır üç, yirmi iki sıfır sekiz iki bin yirmi iki takvim. Bugün günlerden pazartesi dostlar. Neler oluyor piyasada? Gece kapanışımızı yaptık, haftalık kapanışı yaptık. Haftalık kapanıştan sonra nakitte kalmaya karar verdik. Peki kısa vadede pi-, piyasada pozisyon alınacak bir fırsat oluşabilir mi? Tabii ki de oluşabilir. Bunu da konuşacağız şimdi. Normalde bizim Discord özel bir saat, bir gün üç saatte yüzde on beş kar adlı bir videomuz var dostlar. Bu Discord özel bir video. E, bu videoda bir saatlik trade nasıl yapılır? Bir saatlik indikatörlere göre trade nasıl yapılırın püf noktaları var. Buna bağlı olarak, bu püf noktalara bağlı olarak bir saatlik trade fırsatı verecek piyasa. Yaklaşık herhalde sekiz veya dokuz kapanışında verecek bunu. Ben sekiz kapanışında vereceğini düşünüyorum bu fırsatın. Bu bir saatlik trade fırsatından yararlanmak isteyen dostlarım varsa yatırım tavsiyesi değildir ve nasıl yapacağını biliyorsa yararlanabilir ama onun harici ben piyasada hala da nakitte kalıyorum. Hiçbir şekilde işleme girmeyi de planlamıyorum. Ne zaman işleme gireceğim? Bitcoin ve Ethereum üzerindeki dört saatlik şişen balonun artık patlaması gerçekleşip dibi gördüğümüz zaman işleme girmeyi düşünüyorum. Bu da ne gerçekleştirebilir? Belki Ethereum'da tekrar bin beş yüz yirmi iki dolarları, işte ne bileyim bin dört yüz kırk iki dolardaki desteği getirebilir ama bu destek denemesinden önce piyasanın ufaktan bir yükseleceğini düşünüyorum. Tekrar dile getireyim. Bir saatlik bir trade fırsatı verecek. Yani düşüş öncesinde Ethereum'un belki de bin altı yüz doksan iki dolara kadar çıkma fırsatı var. Aynı şekilde Bitcoin üzerinde de var. Bu yirmi iki bin dolara kadar, belki de tepedeki yirmi iki bin beş yüz dolara kadar bir yükselme ihtimali var. Bunlar gerçekleştirdik, gerçekleştikten sonra bir düşüş bekliyorum. Neden önce bir yükseliş bekliyorum? Onu da dile getireyim sizlere. Bir Amerikan hisselerinde kısa vadede bir toparlanma bekliyorum. Tekrar dört bin iki yüz yirmi ikinin üzerine bir, e, mum atan, hatta onun da üzerine gidip dört bin iki yüz, dört bin üç yüz, dört bin dört yüz civarında, dört bin üç yüz değil dört bin iki yüz seksene kadar yükselebilecek bir S and P bekliyorum. Amerikan hisselerinde ufak bir yükseliş sinyalinin tekrar gelmesiyle birlikte toparlanma görebiliriz. Bu fake bir toparlanma olacak. Amerikan hisseleri düşmeye devam edecek tabii ki de. Ama bu fake toparlanmayla birlikte dolar endeksi de yüz yedi üç yüz otuz sekiz direncinin testini gerçekleştireceği için Bitcoin, Ethereum gibi paritelerde veyahut da A V gibi veyahut da A P E gibi bazı paritelerde ufak bir trade fırsatı verecek. Bunu değerlendirmek isteyenler yatırım tavsiyesi değildir. Kendi tecrübelerince değerlendirebilir.
Uzun zamandır dolar endeksinde zaten ben retest bekliyordum. yüz yedi üç yüz otuz sekiz retesti. Bunu artık bugün itibariyle bekliyorum. Yani pazartesi itibariyle dolar endeksinde yüz yedi üç yüz otuz sekiz desteğinin testini bekliyorum. Bu testin de bana getirisi ne olacak arkadaşlar? Bana getirisi büyük ihtimal Amerikan hisselerinde ufak bir toparlanma, Bitcoin ve Ethereum üzerinde de mini bir toparlanma göreceğiz anlamına geliyor. Bu mini toparlanma çok uçuk rakamlar değil. Bitcoin'de örnek veriyorum belki bin dolar. Ethereum tarafında da en baba yüz dolar gibi gelecek. Yani yüz dolara yakın gelecek gibi duruyor şimdilik. Beklentim bu yönde. Ama ben e, dört saatlik balon gerçekten patlayıp dört saatte en dibi görmediği sürece, indikatör ve osilatörler o şişmeyi boşaltamadıkları sürece işlem açmayı düşünmüyorum. Nakitteyim. yüzde yüz cash'teyim. Nakitte kalmaya da devam edeceğim. Akşam yirmi çift sıfırda beraber olacağız. Her şeyi konuşacağız. Belki de akşama kadar balon patlayacak. Her şey dibi görecek. Bir al sinyali gelecek. Alacağız, bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Akşam beraberiz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.